Modsoft Bilişim Teknolojileri ve Ar-Ge Sanayi firması olarak 2017 yılında Balıkesir'de kurulduk. Ve 2019 yılı Kasım ayında Balıkesir Üniversitesi Teknokent'in ilk firması olarak buraya yerleştik. O günden bugüne Teknokent'te çeşitli proje faaliyetleri yürütmekteyiz. Bir tanesi buraya giriş projemiz olan otomobillerin kara kutusu olan projedir. Bu proje ile araçlardan toplanacak olan verilerin işlenmesi ve bunlar üzerine çalışmalar yapılmasını planlamaktayız. Diğer projemiz ise dinamik mimari ile yazılımların tekrar modellenmesi üzerine olan bir projeydi. Bu projeyi Temmuz ayında, 2020 yılının Temmuz ayında nihayetlendirdik ve şu anda bu projenin hasılası olan kalite kontrol yazılımı, üretim yönetim yazılımı, personel takip yazılımı, lojistik yönetim yazılımı gibi yazılımları üretmekteyiz. Bu yazılımlarımızda sektöre kazandırarak firmalarımızı bununla ilgili ekonomik olarak daha da güçlendirmekteyiz. Firma olarak Teknokent'te bulunduğumuz günden bugüne kadar birçok yeni dostluklar edindik ve buradaki diğer firmalar ile kurmuş olduğumuz sinerji neticesinde projelerimizi hızlandırdık ve birbirimize güç kattık. Ben isterim ki tüm Balıkesir'deki firmalarımızın Balıkesir Üniversitesi Teknokent'te faaliyet göstererek birbirleriyle bir sinerji oluşturması ve neticesinde de Balıkesir ekonomisine ve nihayetinde ülke ekonomisine katkı sağlamalarını temenni ederiz.
Balıkesir Teknokent. Enerjimiz, teknolojimiz.